Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal Ramazan-ı Şerifimizin on dördüncü gününü mübarek eylesin. Rahmet günlerini tamamladık. İnşallah mağfiret günlerini tamamlamakta nasip olur. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresi olan ve Mekke döneminin dokuzuncu onuncu yıllarında sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'a gönderilen iki yüz altı ayeti kerimeden oluşan A'râf Sure-i Celilesi'nden ders yapmaya çalışıyoruz. Allahu Zülcelal'in lütfu keremi ile bu Sure-i Celile'nin yüz otuz sekizinci ayeti kerimesine ulaşmak bizlere nasip oldu. Bu Sure-i Celile'nin içinde Allahu Zülcelal Adem Aleyhisselam'dan başlayarak pek çok peygamberin vermiş olduğu tevhid mücadelesini bizlere anlatıyor. Yüce Rabbimiz insanların fıtratlarını, insanların karakterlerini, insanların yanlış işler yapma noktasındaki büyük gayretlerini vurgulayarak onların hatalarını bizlere gösteriyor. Gerçekten insanoğlu yanlışa gitme konusunda, hataya gitme konusunda birbirini destekleyen bir tavır içinde görülüyor. En son okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde Allahu Zülcelal İsrail oğullarını Firavun ve onun güçlü ordusundan, halkından kurtardığını anlatmış idi. Allahu Zülcelal'in bu kadar imkan sunmasına rağmen o İsrail oğullarını Musa Aleyhisselam'la beraber bir mucize olarak Kızıldeniz'in içinden geçirip karşıya çıkarmasına rağmen İsrail oğullarının yine hatalara düştüklerini şimdi okuyacak olduğumuz ayeti kerimelerde bir kez daha bizlere gösterecek. Mevla Teala buyuruyor ki: وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ. İsrail oğullarını Musa Aleyhisselam'la birlikte denizden geçirdik.
Yani önlerine deniz çıktı, önlerinde deniz, arkalarında düşman vardı. Düşman yetişip bizi öldürecek, biz kaybedeceğiz endişesini taşıdıkları anda Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'a emretti. Musa Aleyhisselam bastonunu, o maharetli bastonunu yere vurdu. Maharet bastonda mı? Hayır, maharet bastona güç veren Allah'ta Celle Celaluhu. Bastonunu yere vurdu. Allahu Zülcelal Kızıldeniz'de on iki tane geçilebilecek yol açtı. Bugün insanlar belki şöyle düşünebilirler. Denizin içinden yürümek mümkün olabilir. Nasıl yürüyeceğiz? Avrasya Tünelimiz var. İşte gördüğünüz gibi Avrasya Tüneli var. Bir tarafından insanların gittiği, arabalarla gitmiş oldukları tünel var. Bir taraftan da metronun çalıştığı bir tünel var. Bunların hepsi uzun insan emekleriyle ortaya konuluyor. Ama arkada düşman var, belki çok kısa bir zaman sonra, belki on dakika, belki yirmi dakika, belki bir saat sonra yetişecek bir düşman ordusu var. Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'a beraberindekilere bir mucize olarak denizde yollar açıyor. Hepsi o yollara gidiyor ve devam ediyorlar. Bu İsrailoğullarının Kudüs'teki krallarından birisi vardır. Bu Kudüs krallarından, Yahudi krallardan bir tanesi çok güçlü bir kral. Zekeriya ve Yahya Aleyhisselam dönemlerinde, İsa Aleyhisselam dönemlerinde yaşamış. Bu, bu zat o yaşamış olduğu dünyada çok güçlülüğüyle, halkını yönetirken çok otoriter olmasıyla bilinen birisi. Bu bulunduğu dönemde çok güçlü olduğu için çevresindeki insanlar bunun gücünden istifade etmeye çalışıyor. Zekeriya ve Yahya Aleyhisselam'ın insanlara hak dini anlatması, İslam'ı anlatması o çevrede bulunan yönetici kadronun işine gelmiyor. Çünkü onun elindeki servetten ve güçten istifade etmeyi hedefliyorlar. Bundan dolayı da bu kralı yanıltıyorlar. Kendisi de yanılmaya müsait. Ve bu kral Allah'ın ona haram kıldığı ölçüler içinde kardeşinin kızı ile evlenmeye teşebbüs ediyor. Bu evlilik konusunda Baba bir kardeşinin kızıyla evlenmeye teşebbüs ediyor. Bu evlilik konusunda onu teşvik edenlerden birisi de yengesi. Tabi o dönemde yaşayan bir peygamber olarak Yahya Aleyhisselam'ın bunu kabul etmesi mümkün değil. Diyor ki bu yanlıştır ve reddediyor. Bunun üzerine onu hapse atıyorlar. Kral onu hapse atıyor. Herod isimli bu kral Yahya Aleyhisselam'ı hapse atıyor. Ancak yaptığından endişesi var. Çünkü halkın inanan kesimi, gerçekten teslim olan kesim Yahya Aleyhisselam'ın hapse atılmasından şikayetçi. Bir gece geliyor Herod, Yahya Aleyhisselam'ı hapiste ziyaret ediyor. Biraz da kendinden geçmiş. Diyor ki, sana bir soru sormak istiyorum. Bu sorunun cevabı ancak sende vardır. Yahya Aleyhisselam ona cevaben şöyle diyor. Evet, senin soruna aslında cevap vermemem gerekir. Ama ben bir peygamberim. Mutlaka sizin ihtiyacınız olan bilgileri size aktarmalıyım. Herod'un sorusu şu. Diyor ki, Allah Celle Celaluhu veya kendi ifadesiyle Rab, Musa ve İsrail oğullarını çıkmış oldukları yolculukta denizin kıyısına getirdi. Onların Firavun ve adamlarından kurtulabilmesi için denizi yardı ve denizin içinde onlara bir yol açtı. Rab dileseydi, Allah dileseydi onları suyun üzerinde de yürütebilirdi. Neden suyun üzerinde yürütmedi de onlara denizin içinde topraktan bir yol açtı, onlar da oradan yürüdüler. Bunun üzerine Yahya Aleyhisselam cevabını verirken der ki, aslında sana cevap vermemeliyim. Ama ben Allah'ın peygamberi olarak bu cevabı söyleyeceğim. Cevabı şöyle gelir. Allahu Zülcelal eğer Musa Aleyhisselam ve beraberindekileri insanların aklının alamayacağı şekilde suyun üzerinde yürütseydi, Firavun ve adamları bunu yapamayacaklarını düşündükleri ve bildikleri için, normal insanın suyun üzerinde yürüyemeyeceğini çok iyi bildikleri için bunun mucizeliğini çok kolay, kolay kavrayabilirlerdi. Fakat Allah Celle Celaluhu kendilerinin alıştığı bir zemini onlara açtı, suları çekti ve suyun içinde bir toprak yol açtı.
Musa Aleyhisselam ve beraberindekiler yürürken suyun üzerinde değil de toprağın içinde yürüdükleri için Firavun ve adamları onlar toprakta yürüyorsa biz de toprakta yürürüz dediler ve aldandılar. Suların çekildiği kısmı unuttular. Toprağa basılan kısma baktılar. Aldanan mahvolur diyor ve karşısındakine böyle muhteşem bir cevap veriyor. Halbuki o adam yine aldandığının farkına varmıyor, Yahya Aleyhisselam'ı şehit ediyor. Allah-u Zülcelal İsrailoğullarına gerçekten muhteşem bir mucize verdi. Hakikaten suyun üzerinde yürüme fırsatı verseydi Firavun ve adamları buraya kesinlikle girmezlerdi. Ama suyun içinde açılan yol toprak olunca insanlar da toprak yolda yürüyebileceğini bildikleri için ha bu toprak yol, ha suyun içindeki toprak yol dediler. Fakat bir şeyi kaçırdılar. Allah Celle Celaluhu suları çekti, toprak yolu öylece bıraktı. O toprağın üzerinde yürürken Firavun ve adamları aldandılar. Aldanmak ölüm getirir. Allah muhafaza eylesin. Öyle değil mi? Bir insan aldanır da günaha girerse, insanın kalbi ölür önce. Kalbi öldükten sonra Allahu Zülcelal'e teslimiyeti kaybolmaya başlar. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin. İşte Mevla Teala buyuruyor ki biz İsrailoğullarına denizi geçirdik. Denizden onları geçirdik. Feetev geldiler ala kavmin bir toplumun yanına ki yakufune tapıyorlar ala esnamillehum. Kendi elleriyle yaptıkları bir kısım putlara tapan bir halkın yanına geldiler. Yani Mısır'dan Kızıldeniz'i geçtiler, Sina Yarımadası'na geçtiklerinde o yarımadanın kısmında yeni bir toplulukla karşılaştılar. Baktılar ki onlar putlar yapmış, o putlara tapıyorlar. İsrailoğulları ne yaptı dersiniz? Döndüler, kalu dediler, ya Musa, ey Musa, ic'al lena ilahen. Sen de bize bir ilah yap. Bize bir, bunların ilahları gibi kema lehum alihe. Onların nasıl ilahları varsa, putları varsa sen de bize bir ilah yap. Biz görmediğimiz yaratıcıya tapamayız. Musa Aleyhisselam döndü onlara dedi ki, kale innekum kavmun tecelun. Gerçekten siz çok cahil bir toplumsunuz. Çok daha yeni geçtiniz Kızıldeniz'i. Allah Celle Celaluhu denizi yardı, sizi Firavun ve adamlarından kurtardı. Bu nasıl bir dengesizlik dedi.
Ve onlara bir şey daha ifade etti. İnne haulâi, şu gördüğünüz toplum var ya, şu puta tapan toplum var ya, mütebberun mâ hum fîh ve batılun mâ kânû ya'melûn. Yaptıkları batıl, inandıkları ise, inandıklarını söyledikleri şey ise kökünden yıkılmış bir şeydir. Yani bunların inandıklarının ne değeri var ki? Elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlar, cansız varlıklara tapıyorlar diye sert bir şekilde sitemini ortaya koydu. Ve devam etti sözüne. Kale Musa aleyhisselam dedi ki, E gayrallahi ebgîküm ilahen. E gayrallahi, Allah'tan başkasını mı ebgîküm ilahen arayayım? Allah'tan başkasını mı ilah olarak sizin için arayayım? Ebgîküm, size arayayım ilahen, ilah olarak. Yani bu kadar gücü önümüzdeyken, mucizeleri önümüzdeyken sizin için Allah'tan başka bir varlığı mı ilah olarak arayayım? Ki ve huve faddaleküm alel alemin, o sizi iman ettiğiniz için bütün diğer insanlardan üstün hale getirdi. Şimdi tuhaf geliyor bize değil mi? Yani Allah Allah diyoruz. Allah onlara ne nimetler vermiş fakat sapıtmışlar. Bizim hayatımızda bu yok mu? Bize Rabbül Alemin nice nimetler verdi, nice imkanlar verdi, nice fırsatlar verdi. Biz Allah Celle Celaluhu'nun emirleri söz konusu olduğunda ben bunu yapamıyorum, ben bunu yapmayacağım, benim kafama bu kısım yatmıyor diyor muyuz? Diyoruz. Neyi bekliyoruz? Bir mucize gelsin. Bir seferinde Ümredeyiz. Tabii Ümre'de olduğumuz için yeni gittiğimiz, beraber yeni gittiğimiz kişilere, erkeklere namazı tavsiye ediyoruz. Hanımlara hem namazı hem tesettürü tavsiye ediyoruz. Dinin emri bu. Hanımefendilerden bir tanesi, işte ben örtünmeyi düşünüyorum ama böyle bir şey bekliyor. Hani bir mucize olsun. Bir mucize gelme şansı yok peygamber olmadığı için. Bir başka bir şey olsun, bir keramet olsun. İşte Allah bir şey göndersin, bir ilham olsun filan bekliyor. Dedim ki Allah Celle Celaluhu size beytini, Kabe'sini ziyaret edebilme imkanı vermiş. Bundan daha büyük bir şey nasıl bekleyebilirsiniz ki dedim. Dünyada bir milyar yedi yüz milyon Müslüman yaşıyor. Bu Müslümanların içinde buraya gelebilme imkanı ama para bakımından ama sağlık bakımından buraya gelebilme imkanı bulan kaç kişi var ki sen Allah'ın bir emri olan tesettürü yerine getirebilmek için apayrı bir vesile arıyorsun.
Bıraktım sözümü. Birlikte Sevr Dağı'na, Hira Dağı'na gittik. Hira Dağı'na gittik. Allahu Zülcelal'in peygamberimize vahiy gönderdiği o dağda çok güzel dakikalar, böyle kırk elli kişilik bir grup, belki de daha fazlaydık. Sohbetler ettik, namazlarımızı kıldık, ziyaretlerimizi yaptık. Dağdan inerken bir haber geldi bize. Çok sevdiğim insanlar. Babacığı çok güzel bir insanmış. Bir hacı efendi. Bulunduğu bölgede herkesin sevdiği, hatırı sayılan, olgun, kamil bir mümin. Babasının vefat haberi geldi bize. Durdu bana şöyle dedi, galiba dedi, bana söylenen, bana verilen işaret bu. Ben rica ettim, sakın dönmeyin dedim. Sağ olsunlar, kırmadılar. Dönerseniz mezarın başında ağlayacaksınız. Evet, insan sevdiklerini yitirince hakikaten çok mahzun oluyor. Ama burada tavaf ederiz, beraberce dualar ederiz. Bak bu kadar insan var. Bütün grubumuzdaki insanlar sizin için rahmet niyaz ederler. Gerçekten Allahu Zülce o da dönmedi ve orada kaldık. Şimdi insanoğlu hep başkasının yaptığı yanlışa bakıyoruz. Ben de öyle yapıyorum. Halbuki benim önüme sunulan öyle nimetler var ki o gün İsrailoğullarını denizi yararak kurtaran Allah Celle Celaluhu bundan dört beş ay önce beni bu Covid denilen hastalıkta sağlığa kavuşturdu. Benim gibi hasta olan nice tanıdıklarımız bu hastalıkla denizi geçemediler ve vefat ettiler. İlla böyle gözle görülen çok farklı bir şey aramaya gerek yok. Sadece olaylardan ibret çıkarabilmek için kendimizi bu işin içine yönlendirmemiz gerekiyor. Ve Musa Aleyhisselam döndü halkına şöyle seslendi. Buyurdu ki, وَاِذْ hatırlayın. O vakti hatırlayın. O vakti hatırlayın ki اَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Allahu Zülcelal'in diliyle Allah Celle Celaluhu ifade ediyor. اَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Ey İsrailoğulları! O günü hatırlayın ki biz sizi Firavun ve onun çevresindeki güçlü ekipten kurtardık. Nasıl kurtardık? Bu nasıl bir toplumdu? يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. Size azabın en ağırını tattıranların elinden sizi kurtardık. Size azabın en ağırını tattıranların elinden sizi kurtardık. Ne yapıyorlardı? Bir insan neden korkar? Şimdi sırasıyla geliyor. Yukattilûne ebnâekum, oğullarınızı öldürüyor ve yestahyûne nisâekum, kadınlarınızı sağ bırakıyorlardı. Yani oğullarınızı öldürüyorlar, Bitiyor erkek nesil, kadınları sağ bırakıyorlar. Onları artık ne istiyorlarsa o günkü şartlarda insanlara yapılabilecek bütün en kötü muameleleri yapıyorlardı. Biz sizi bu halden kurtardık diyor Mevla Teala. Ve fî zâlikum ve fî zâlikum işte bunda ve fî zâlikum sizin bu kurtuluşunuzda Allahu Zülcelal'in size bu imkanı sunmasında belâ'un min rabbiküm azîm, büyük bir imtihan var. Allahu Zülcelal sizi büyük bir nimetle bu sıkıntıdan kurtardı veya veya o gün için böyle ağır bir imtihan, öyle ağır bir imtihanla muhatap etmiş idi ama yine o imtihandan sizi kurtaran Allah Celle Celaluhu'dur. Şimdi her birimizi öyle ağır imtihanlardan kurtarıyor ki, İnsanoğlu şöyle geriye dönüyor. Sanki daha önce hiç imtihan olmamış. Yahu daha dün hastane köşesinde veya evde ölecek miyim diye korku yaşıyorduk. Şu anda aynısını yaşamıyor muyuz? Arafta gibiyiz. Ne olacak ne olmayacak endişesi içindeyiz. Allahu Zülcelal'e boyun bükmekten başka çaremiz yok. Efendim biz ona inanmıyoruz, biz buna inanmıyoruz, biz şuna inanmıyoruz, bizi cami kapısına götürmeyin. E, diyen gelmesin, ne yapalım? Tercih onların. Ama caminin kapısına birileri gelirse biz cenaze namazlarını kılarız. Gerisi Allah'ın işidir. Biz ona karışamayız. Fakat biz Müslümanlar olarak ibret alması gereken kişiler olduğumuzu da unutmamalıyız. Her birimizin hayatında farklılıklar var. Evleniyorsunuz, bir iken iki oluyorsunuz. Farkına varmıyoruz. Bir anda bir çocuk geliyor. Allah lütfediyor Celle Celaluhu. Allah Allah. Bu ne? Nereden geldi? Efendim işte tabiatın kuralı. Niye herkese vermiyor? Tabiatın kuralıysa neden herkeste yok? Veya bir tanesinde bir taneyle kalıyor, bir tanesinde on tane oluyor. Tabiatın kuralı öyle ise demek ki Allah Celle Celaluhu dilediğine veriyor. Kime ne veriyorsa o verileni çok bulacak. Başkasına verilen fazlaya bakmayacağız. İsrailoğulları ne yaptılar? Allah Celle Celaluhu onları o musibetten kurtardı. İlk ulaştıkları yerde baktılar ki puta tapan bir toplum. Ne yapmaları gerekiyordu? Onlara gidip Musa Aleyhisselam'a yardım ederek diyeceklerdi ki siz ne yapıyorsunuz? Biz bir Allah'a inanıyoruz. Bak bizi Kızıldeniz'i yararak Firavun'un zulmünden kurtardı. Firavun'u ve adamlarını da oraya gömdü demeleri gerekirken Dediler ki, ey Musa, sen bize de ilahlar yap da biz onlara tapalım. Allah Celle Celaluhu muhafaza eylesin. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Şairimiz böyle ifade etmiş. Rabbim cümlemize kemali iman nasip eylesin. Hanelerimize huzur ve bereket ihsan eylesin. Bedenlerimize sıhhat ve afiyet ihsan eylesin. Kahraman askerlerimizi sınır ötesindeki operasyonlarında muvaffak eylesin. Yöneticilerimize feraset, metanet, cesaret, bu aziz vatanı muhafaza edebilmek için gayret ve çevresindekilere de sadakat ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.